Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle şişe çevirmece oynayacağız. Hadi başlayalım hemen. On defa. bir, iki, on defa. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on çıktı. on.
La.
Hadi.
Çıkın.
Ah. Hadi at. bir, iki, çabuk.
La la la. La la la.
Çabuk.
Şuraya alsana.
Allah'ım ya. Çabuk ol, çabuk. Al şunu, çabuk ol. Çabuk ol. Üç. Çabuk ol ya. At. Dört. Beş. Altı. Hop. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. At düzgün. Şöyle atamıyor musun? Altı. Hadi. Yedi. Sekiz.
Al al al.
Hadi. Dokuz. Oradan atma. Şuradan at. On. Bir. Bir sıfır. Beşte bitiyor. İki sıfır. Üç sıfır. Başla. Sıfır sıfır. Bir sıfır. Yine baştan saymıyorum ya. Bir. Bir. Sıfır.
Hadi çabuk.
Var.
Çabuk. Bir. Çabuk çabuk. İki. Senin yerine ben atayım mı?
Hı hı.
Al. İki.
Ayağını çek.
İki. Üç. Hadi. Dört.
Öyle yaptım.
Şöyle yaptı arkadaşlar Nisa. Aa, ne oldu? Nisa Nur bir. Bir sıfır. Hadi. Hadi.
Nasıl şey?
Üç. Hadi. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On.
İnsanlara ver. Hazır olacağım. Sana yok. Ah, sözcü sıktım.
On. Hadi.
Bunu mu yapacağım yine?
Hadi. Hadi çabuk ya. Bir. İki. Hadi. Bir dakika, şöyle de atabiliyorsun bak. Böyle de atabiliyorsun. Böyle de atabiliyorsun. Buradan tutup da böyle atabiliyorsun. Ya da böyle istediğin gibi at al.
Böyle.
Öyle. sekiz, dokuz, on.
Ne ye ye?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Bu şişe yapalım mı?
bir, bir.
Bu şişe de şu şişe, şu şişe yapalım.
Şöyle durdurdum. Şöyle oldu. Şöyle durdum. Şöyle.
Şu şişeden yapayım mı?
sekiz, dokuz,
Şu şişeden yapayım mı?
on. Hadi.
Şişeden yapacağım ben.
Çabuk.
Dur.
Çabuk çabuk. Zaman yok hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Yaşasın!
bir,
Bu kalemi aldım, bu kalemi aldım, bu kalemi aldım, bu kalemi.
iki, bir ben yeniyorum.
Bana niye ceza verdin?
Beş, altı, yedi, sekiz,
Bir dahaki şunu yapacağız.
dokuz, on. Hadi.
Var.
Çabuk çabuk.
Şarjı bir şarj.
Hadi çabuk. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, Nisanur yeniyor. Üç iki gerçek. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Ne?
sekiz, dokuz, on. Üç üç oldu. Hadi. Bir, iki, üç,
Böyle oldu.
üç. Hadi. Dört, beş, altı.
Allah. Ben oynamayacağım.
Niye? Hadi.
Ben beceremiyorum. Beceremiyorum. Bir dahaki şunu yapabilir miyim?
Hadi hadi. Hadi. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş, dört, üç.
Allah. Allah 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 Allah.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ayağını bana bana bana. Saçımı öreceğim ben.
Başla.
Saçımı öreceğim. Saçımı öreceğim.
Bir,
Saçımı örmek istiyordum ben.
iki, üç, dört,
Kızar mısın?
dört, dört, üç, dört.
Creepers. Allah. Kolyemi takacağım. Sen kolyemi tak.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Maçın kazananı burada yazacak.
Bugün arkadaşlar benim varım arkadaşlar. Benim bunlar var. Ben saçımı öreceğim arkadaşlar. Elime de bundan takacağız. Keşke şu olmasın. Bu olacak. Çok güzel arkadaşlar o zamanlar.
Arkadaşlar işte burada.
Bakın arkadaşlar.
Emin yedi, Nisanur bir, dört.
Bir de. Ben niye bir...
Dırırı. Dırırırırırırırı. Dırırı. Dırı, dırırı. Ay Allah!
<laughs> Ben böyle rı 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 ayağını baslandı. <laughs>
Nisanur. Bak sana bir şaka yapacağım.
Tamam. Allah. Ben saçımı örtüm. Lali lali lali. Yemek istiyorum.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar.
Bu takılıyor.
Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip abone ol,
Mayın unutmayın.
beğenip abone olmayı unutmayın.
Hadi ya.
Unutmayın, siz bir kaplansınız.
Biz, siz kaplansınız arkadaşlar.
Bay bay.
Biz siz kaplansın. Hadi bay bay.
Size bir gülüş yapacağım. Bye.
Ben de sıra.
<laughs>
Ben de sıra. Bye.